Bir al abi.
Balon üfler gibi üfler.
Balon üfle gibi. Üfle üfle üfle. İçine abi. Tut da. Tut abi. Ağzından. İçine doğru.
Yavaş. Gel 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 gel. Gel dur. Seni içine alacağız, götüreceğiz.
Nereye?
Eve götüreceğiz, eve. Eve bırakacağız arabayı.
Niye?
Yere gidemezsin. Sen burada nerede oturuyorsun burada?
Benim söylemem.
Söyle de evine götüreceğiz seni.
Olmaz.
Bak evine götüreceğiz. Adresini biliyor musun?
He?
Oturduğun yeri biliyor musun?
Biliyorum.
Nerede oturuyorsun?
Söylemem.
Söyle de götürelim diyorum bak. Hava soğuk.
Yardımcı olalım sana. Yani çocukların yanına götürelim. Abi ben söylüyorum.
Bilmem.
Ya bunu şey yapın, hastaneye alın da hastaneye götürelim.
Ne yapayım?
Gel, gel, gel tamam. Gel. Gel polis arabasına bin, seni eve götürelim.
Yerimden burada.
Gel otur, gel otur.
Yok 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 yok.
Gel, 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 gel. Şurada şu arabaya bin, gel arabaya bin, gel.
Bir dakika.
Arabaya bin, gel.
Arkadaşlar bir dakika.
Gel.
Bir dakika.
Ne yapacaksın? Polis beni beraber gelin, bizi takip edin.
Dur, sen de beni takip.
Tamam hadi gel, gel. Gel, sen beni takip et.
Şey. Bağlamasını yapayım da onu. Abi oraya binme binme.
Orada değil, orada değil, o değil, o değil, öbürü değil.
Oraya diğeri.
Öbürü,
Şu var ya şu.
Gel.
Bu dolu dolu. Gel. Ha şuna geç.
Dolu bu abi. Ya niye oradan oraya bindin oraya geç?
Tamam işte bu arabaya bineceğim. Bu araba dolu dolu.
Abi dur bir sakin ol ya. Gidiyoruz abi şuraya.
Niye sakin olacağım?
Gel hadi gel. Gel kardeş gel.
Ya bir dakika ya, bir dakika.
Bak sen
Sen beni tanıyorsan tanıdığın gibi söyle.
ağara eleş. Tamam gel işte oraya bin gidelim beraber gidelim. Biz arkadan takip edeceğiz.
Yok.
Gel. Hadi gel. Gel. İsmin neydi senin?
Söyleme.
Söyle söyle. İsmini söyle de.
Sen söyle.
Benim ismim Hasan gel.
Senin ismin Hasan ama sen memursun. Niye benim ismimi?
Tamam sen de ismini söyle de ben sana isminle hitap edeyim.
Ben niye söylüyorum ki? Sen memursun bileceğim.
Nereden biliyorsun? Benim ehliyetim var mı?
He?
Ehliyetim var mı?
Bak.
Nerede?
Şeyini yapayım bari abi.
Ehliyetim mi alacağım?
Yok almayacağım. Bakacağım ismine bakacağım.
Alamazsın ki.
Alamam zaten.
Gel abi.
Alo.
Gel gel gel. Gel.
Gel arkaya abi, arkaya gel.
Nereye bineceksin? Arkaya niye bineceksin? Yok yok.
Beraber gideceğiz.
Hayır bilmem.
Arka dolu, arkası dolu. Gel buraya.
Burası dolu.
Bilmem.
Ya biz 5 kişiyiz, 5.
Nereye bineceksin?
Bilmem kardeşim ya.
Nereye binmek istiyorsun?
Oraya binmem.
Tamam, nereye binmek istiyorsun?
Buraya.
Tamam orada oturanlar var ama bak oturan var.
Nerede?
Dolu orası, dolu olmasa gel.
Aa, bak dolu dolu burası.
Ya ben şimdi hırsız mıyım?
Bak. Dolu dolu burası dolu.
Ben hırsız mıyım ya?
Ya beraber oturacağız oraya beraber.
Ya ben hırsız mıyım oraya bineceğim?
Değil ya, sakin ol ya. Gel buraya gel.
He?
Gel arkaya.
Yok niye ya, orayı kim biliyor?
Tamam beraber bineceğiz, beraber bineceğiz.
Polis olmayan herkes oraya biniyor, gel.
Gel oraya.
Bilmem abi, bilmem abi.
Ora dolu dolu.
Buralar dolu dolu dolu.
Abicim gel.
Ben gelmiyorum oraya.
Nereye gel?
Gelmiyorum.
Neye?
Hiçbir yere gelmiyorum.
Hastaneye gel.
Ne?
Ha, nereye gideceksin?
Evine bırakacağız ya.
Öyle mi?
Ha.
Tamam.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben hırsız mıyım oraya?
Orası dolu diyor. Bak kaç tane adam.
Bilmem ben, gelmem oraya. Oraya bilmem.
Gel beraber bineceğiz. Bak ben biniyorum sen de bin.
Bilmiyorum.
Gel beraber oturacağız.
Abi bilmem.
Sigara içecek mi?
Bilmem.
Sigara verir mi bir tane?
Oraya bilmem.
Beraber oturacağız. Gel.
Oraya bilmem.
Gel beraber oturacağız.
Abi ne olursa olsun.
Bak bizi zorlama, beraber oturup gideceğiz. Beraber gideceğiz. Gel.
Ya arkadaşım buraya kim biniyor?
Beraber oturacağız. Ben de biniyorum. Ben oraya biniyorum. Bak orada dolu. Ben de buraya biniyorum. Gel. Gel beraber oturacağız. Gel. Gel buraya gel, gel, gel. Beraber oturup gidelim. Biraz da sigara yakalım. Tamam mı? Hadi.
Ama şimdi bunu
Ben de oturacağım. Bak ben oturuyorum. Bak gel. Gel bak. Al.
Sen otur abi ha.
Aha da oturdu. Otur oturdun öyle abi, helal olsun.
Aha oturdu. Seninle görüşüyorum. Tamam. Kafanı vurma. Kafanı vurma.
Bismillah.
Bak seninle görüşürüm.
Kalk. Ayağını da attır.
Ya görüşürüz tamam.
Oldu, oldu bu iş tamam.
Dur şunu kapatayım bir saniye dur.
Kendin kafayı vurdun ya.
Heh, bunu da kapatak da düşme.
Düşme tamam ben geliyorum.
Hadi sen de peşimizden gel abi.
Su alın da gelin ben. Ya vallahi.
Sen geliyor musun hastaneye?
Ha geliyorum. Ama şey yap.
Ya dur bakayım.